Herkese merhaba, ben Matematik Rasyonel sayfasından İrem Hocan. Nasılsın? Umarım çok iyisindir. Bugün birlikte sekizinci sınıf Matematik birinci dönem birinci yazılılarına hazırlanacağız. A V Yayınları senin için yazılı senaryoları oluşturdu. Bu senaryoları bugün birlikte çözeceğiz. Aynı zamanda eğer konu eksiğin varsa A V Yayınları bunu da unutmadı. Senin için yazılı senaryosunun başına küçük konu anlatım notları ekledi. Bunları da videodan önce çalışabilirsin diyorum. Ve şimdi hazırsan videoya geçiyorum. İki çuvaldan birinde kırk sekiz kilogram, diğerinde altmış üç kilogram mercimek vardır. Bu çuvaldaki mercimekler hiç artmayacak biçimde eşit hacimli ve en büyük poşetlere konulacaktır. Bu işlem için kaç poşet gereklidir diye sormuş. Klasik bariz bir EBOB problemi olduğunu anlıyorum. Nereden anlıyorum? Büyük parçaları küçük parçalara bölüyorum çünkü. O zaman öncelikle kırk sekiz ve altmış üçün neyini bulmam lazım? E B O B'unu bulmam lazım. Bölen çizgimi çektim. ikiye bölmekle başlıyorum. yirmi dörde altmış üç. Tekrar ikiye böldüm. on ikiye altmış üç. Tekrar ikiye böldüm. altıya altmış üç. ikiye böldüm. üçe altmış üç diyorum. Bu sefer kaça böleceğim? ikiye bölemiyorum. üçe böleceğim. bire yirmi bir geldi. Daha fazla devam etmiyorum. Çünkü ortak bölen sadece kim var? üç var. Demek ki ben üç kilogramlık poşetlere mi doldurabilirmişim bu elimdeki, e, mercimeklere? Evet. E, hadi gel bunları dolduralım o zaman üç kilogramlık poşetlere. Kaç poşet gereklidir diyor çünkü bana. kırk sekizi üç kilograma bölüyorum. on altı poşet buradan geldi. altmış üçü üçe bölüyorum. yirmi bir poşet de buradan mı geldi? Evet. Gel şimdi poşetleri toparlayalım. yedi, otuz yedi poşet yaptı. Demek ki bu işlem için kaç poşete ihtiyacım varmış? otuz yedi poşete ihtiyacım varmış diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, geldim ikinci sorudayım. üç sayısı ile iki basamaklı bir B sayısı aralarında asaldır. Bakın bir B iki basamaklı bir sayıyı temsil ediyormuş. Buna göre B yerine yazılabilecek rakamları yazınız demiş. Şimdi öncelikle ben bu soruları nasıl çözüyorum? B yerine yazabildiğim bütün rakamları yazıyorum. Tamam mı? Öncelikle gel bakalım yazalım. Yani sıfır yazarsam on olur. bir yazarsam on bir, iki yazarsam on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz yazabilir miyim? B yerine yazabileceğim bütün rakamları yazdım. Peki öğretmenim şimdi ne yapmam gerekiyor? üç sayısıyla arasında asal olmalı. Şimdi arasında asal ne demekti? İki sayının birden başka ortak böleni olmaması gerekiyordu. Yani üçe bölünemeyen sayıları E, sayılarla arasında asal mı olacak? Evet. Şimdi üç ile on arasında asal mıdır? Evet. Çünkü iki, yani üç üçe bölünür. on üçe bölünemez. Yani ortak bir böleni yok değil mi bir dışında? Bakıyorum üç ile on bir ortak bölen bir dışında yok, arasında asal. üç ile on iki. üç de üçe bölünür, on iki de üçe bölünür. O zaman arasında asal değildir diyorum. üç ile on üç arasında asaldır. üç ile on dört arasında asaldır. Ama üç ile on beş arasında asal değildir. Çünkü ikisi de üçe bölünür. üç ile on altı arasında asal, üç ile on yedi arasında asal ama üç ile on sekiz arasında asal değil. Çünkü ikisi de üçe bölünür. Ve üç ile on dokuz da arasında asaldır diyorum. Yani bu tabloya baktığımda B yerine kimleri yazabildim? Ee, sıfır yazabildim. bir yazabildim. üç yazabildim. dört, altı, yedi ve dokuz mu yazabildim? Evet, yazabildim diyorum. Ee, ve bir sonraki soruya geçiyorum. Geldim üçüncü sorudayım. E, iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş ifadesi hangi doğal sayının asal çarpanlarına ayrılmış halidir? Asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiş sayının bana. Şimdi ben bu sayıları çarparsam sayının kendisini mi bulmuş olurum? Tabii ki sayının kendisini bulmuş olurum. Hadi gel çarpalım. Şimdi ikinin karesi neydi? iki çarpı iki. Hatta bunların hepsini yan yana yazayım. üçün karesi de üç tane ikinin yan yana çarpılmış hali. Bir de yanında beş mi var? Evet var. Şimdi hadi gel sayıları çarpalım. Öncelikle iki ile beşi çarpıyorum. Ne yaptı? on yaptı. üç ile üçü çarptım dokuz. dokuz ile ikiyi çarptım. Ne yaptı? on sekiz. E sen on sekiz ile onu çarparsan yüz seksen sayısını elde etmez misin hızlı bir şekilde? Evet, elde edersin diyorum ve bir sonraki soruma atlıyorum. Evet, geldim dördüncü sorudayım. Bana beş üzeri a eşittir bir bölü yirmi beş ifadesi verilmiş. Şimdi bir bölü yirmi beşi hadi üslü ifade biçiminde yazalım. bir bölü beşin karesi demektir. Ama beşi ben payda da değil pay kısmında istiyorum değil mi? O zaman takla attırmam gerekiyor sayıya. Demek ki negatif kuvvete ulaşacağım. Takla attırırsam beş üzeri eksi ikiyi elde ettim. Bu neye eşitmiş? beş üzeri a'ya eşitmiş. E üslü ifadede taban aynıysa üstler de aynı olmak durumunda eşitlik varsa. O zaman a dediğim sayı eksi iki geldi. Gel bakalım bir de seninle b'yi bulalım. bir bölü yirmi yedi dediğim sayı bir bölü üçün küpü demek değil mi? Evet, üçün küpüne takla attırırsam üç üzeri eksi üç yapar. Bu da üç üzeri b'ye eşitmiş. E tabanlar aynıysa üstler de aynı olmak durumunda. O zaman b'de eksi üç geldi mi? Şimdi soruda bize neyi soruyor? A artı b'yi soruyor. Eksi iki ile desen eksi üçü toplarsan ne yapar? Eksi beş yapar diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum.
Evet, geldim beşinci sorudayım. Bana bir ifade vermiş. Demiş ki biçiminde çözümlenen ondalık gösterimi yazınız demiş. Hadi gel yazalım. Ama bundan önce sana kolay bir yöntem öğretmek istiyorum. Ondalık sayıları çözümlemede kullanacağım. Sadece küçük bir tablo vereceğim. O tabloyu çözer, e, o tabloyu ezberleyerek bütün soruları çözebilirsin. Gel bakalım. Şimdi altı tane çizgi çekiyorum. üç tanesinin üç taneden sonra bir virgül koyuyorum. Şimdi virgülden sonra ilk sayım on üzeri eksi biri temsil ediyor. Diğeri on üzeri eksi iki ve bir sonraki on üzeri eksi üç. Daha sonra virgülden önceye geçiyorum. on üzeri eksi birde eksi birden önce ne gelir? on üzeri sıfır. Daha sonra on üzeri bir ve on üzeri iki diyorum. Tamam mıyız? Şimdi tabloya bakıyorum. dört çarpı on üzeri iki. Demek ki on üzeri ikinin olduğu yere ne yazmam lazım? dört. Şimdi on üzeri bir vermemiş. Eğer sana sayıyı vermiyorsa yerine sıfır yazabilirsin. Gel bunun yerine sıfır yazdım. on üzeri sıfıra da iki vermiş. ikiyi yapıştırdım. Daha sonra ne koy diyor? Virgül koy diyor. on üzeri eksi bir için ne vermiş? beş vermiş. on üzeri eksi ikiyi görebiliyor musun? Hayır. O zaman onun yerine ne koyuyoruz? sıfır koyuyoruz. on yerine sıfır koydum. on üzeri eksi üç yerine de ne vermiş? sekiz vermiş. sekizi yapıştırdım. Ve sayım dört yüz iki virgül binde beş yüz sekiz mi yaptı? Evet diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Evet, geldim altıncı sorudayım. Eşitliğini sağlayan A sayısının değerini yazınız demiş. Şimdi virgül kaydırırken virgül sola kaydıkça onun kuvveti ne yapardı? Artardı. Hadi gel bunu yazalım bir. Virgül sola kaydıkça onun kuvveti tam tersi neydi? Virgül sağa kaydıkça da onun kuvveti azalırdı. Bunlardan birini bilsen zaten diğerini çıkarırsın otomatikman. Şimdi bakıyorum. Normalde on üzeri on sekizmiş. on üzeri yirmi bir olmuş değil mi? Yani bu ne oldu? Aferin İrem Hoca diyor. Çok iyi ilerliyoruz. yüz alacağız bu yazılıdan diyor. <laughs> Evet, emoji bunu söyledi bize. Evet, şimdi onun kuvveti artmış mı? Evet. Demek ki kuvvet o zaman sola mı kaymış? Evet. on sekizden yirmi bire ne kadar sola kaymış? üç kere sola kaymış. Tamam mı? Şimdi beş virgül sekiz çarpı on üzeri on sekizde. Şimdi bir virgül sola kaydırsam sıfır virgül elli sekiz çarpı on üzeri on dokuz yapmayacak mı? Evet. Bir virgül daha kaydırıyorum. Şimdi kaydıramayacağım için sıfır mı ekleyeceğim? Evet. sıfır virgül sıfır elli sekiz mi yaptım? on üzeri yirmiye mi dönüştü? Evet ama hala yirmi bir elde edemedim. O zaman sıfır virgül bir sıfır daha koyarım. Virgül kaydırırım. E, sıfır elli sekiz on üzeri yirmi bir mi yapmış oldu? Evet diyerek bir sonraki soruma geçerim.
Ama geçmeden önce A sayısını sormuş bize zaten. Şu baştaki sıfır virgül on binde elli sekiz bana sayımı vermiş oluyor zaten diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, geldim yedinci sorudayım. bin dokuz yüz nanolitrenin litre cinsinden bilimsel gösterimini yazınız demiş. Hadi gel birlikte yazalım. Şimdi kalemimi aldım. Kırmızı kalem alalım bu sefer. Şimdi bir nanolitre şu şekilde ifade edilmiş değil mi? Gel bunu onun kuvveti şeklinde yazalım. Şimdi virgülü sağa kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kere mi kaydırdım? Sağa kaydırdıkça onun kuvveti azalırdı. Demek ki bir nanolitre bir çarpı on üzeri eksi dokuz litre mi yapmış oldu? Evet, böyle yapmış oldu. O zaman ben bin dokuz yüz nanolitreyi on üzeri eksi dokuz ile çarparsam litre cinsinden değerini mi bulurum? Evet. Ama bana ne demiş? Bilimsel gösterimini yazınız demiş. Bilimsel gösterim neydi? Bu baş katsayısının bir ile on arasında olmasını istiyordum. O zaman tekrar virgül kaydıracağım. Nereye? Sola. Gel bakalım. bir, iki, üç virgül kaydırdım. bir virgül dokuz çarpı. E, üç sola kaydırıyorsam onun kuvveti de üç artacak mı? Eksi dokuza da üçü topladım. on üzeri eksi altı litreye ulaştım mı? Evet ulaştım deyip bir sonraki soruma geçiyorum. Evet, geldim sekizinci sorudayım. Alanı on iki santimetre kare olan karenin çevre uzunluğu santimetre cinsinden hangi iki tam sayı arasındadır diye sormuş. Şimdi sana bir not söylüyorum. Karenin alanının karekökü bana neyi verecek? Karenin bir kenarını verecek tabii ki. O zaman ben on iki santimetre karenin karekökünü alıyorum. Kök dışına nasıl çıkaracağım? on iki dört ile üçün çarpılmış halidir ve dört tam kare bir sayıdır ve dışarı çıkabilir. dört dışarı ne diye çıkar? iki. O zaman iki kök üç mü olmuş oldu benim cevabım? Evet. Yani karemin bir kenarı neymiş? iki kök üç santimetreymiş. Bana diyor ki çevresini bul diyor. Çevre neydi bunun? dört ile çarpılmış hali. O zaman iki kök üç çarpı dört diyorum. Baş katsayılarını çarpıyorum. sekiz kök üç bana çevreyi mi verdi? Evet. Şimdi hangi iki tam sayı arasında olduğunu nasıl bulacağım? Bu baştaki sekizi kök içine koyarak değil mi? Gel sekizi kök içine alalım. sekiz kök içine karesi alınarak girer. sekizin karesi altmış dört. altmış dörtte de üçü çarpmam lazım. Bu da ne yapıyor? on iki. yüz doksan iki santimetre yapıyor. Şimdi yüz doksan iki hangi iki tam e, sayı arasında nasıl bulacağım? Tam kare arasına düşürmeye çalışacağım aslında. Tam sayının tam karesi arasına. Şimdi bakıyorum yüz doksan iki hangi sayılar arasındadır? Bakıyorum karekök içerisinde. Hmm.
on dördün karesi yüz doksan altı. Yani kök yüz doksan altı ile yani on dört ile yüz altmış dokuz. yüz altmış dokuz yani on üçün arasındadır. O zaman diyorum ki kök yüz doksan iki on üç ile on dört tam sayısı arasındadır diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Evet, geldim dokuzuncu sorudayım. Manava giden Furkan her biri kök iki kilogram olan Hindistan cevizlerinden beş tane, her biri kök yirmi yedi kilogram olan kavunlardan ise dört tane almıştır. Furkan eve toplam kaç kilogram meyve taşıyacaktır diye sormuş. Gel öncelikle kök on ikiyi bir kökten çıkaralım. dört çarpı üç demektir. Yani iki kök üçtür. Kök yirmi yedi de dokuz çarpı üç demektir. Yani üç kök üçtür. Tamam mıyız? Ee, Hindistan cevizlerinden beş tane almış. O zaman beş çarpı iki kök üç diyorum. Yani ne yapmış oluyor? on kök üç kilogram meyve mi yapmış oluyor Hindistan cevizi? Evet. Gel bakalım. Her biri üç kök üç olan e, kavunlardansa dört tane almış. Yani on iki kök üç kilogramda kavun mu almış? Gel bu ikisini toplayalım. Çünkü toplamını soruyor meyvelerin. on ile on ikiyi topladım. Kök üçü de aynen yazdım. yirmi iki e, kök üç kilogram meyve mi taşımış Furkan eve? Evet diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Evet, şimdi son sorudayız. Umarım yüz almaya çok yaklaşmışsındır. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı ve sınavdan eğer yüz alırsan yorumlara yüz aldım öğretmenim yazmayı unutma. Gel bakalım son sorumuzu birlikte çözelim. Dağcılık sporu yapan dört sporcunun tırmandıkları yükseklikler şöyledir. Buna göre en yükseğe tırmanan sporcu kimdir? Şimdi köklü ifadelerde karşılaştırma yapıyorsam baş katsayısını kökün içine almam gerekiyordu. Şimdi on iki kökün içine yüz kırk dört olarak girer. yüz kırk dört ile de beşi çarpmam gerekir. Hmm, bu da beş yüz yirmi yapar. Yani kök beş yüz yirmi metre tırmanmış Furkan. Gel Nami'ye bakalım. O da on bir kök içerisinde yüz yirmi bir olarak gider. Bunu da altı ile çarparsam yedi yüz yirmi altı yaptı. on kök içine yüz olarak gider. yüz ile de sekizi çarparsam sekiz yüz metre olur. Sibel de dokuz kök olmuş. dokuz kök içerisine seksen bir diye girer. seksen bir ile de onu çarparsam sekiz yüz on metre yüksekliğe tırmanmış olur. Sonucuna baktığımda beş yüz yirmi mi daha büyüktür? yedi yüz yirmi altı mı? sekiz yüz mü? sekiz yüz on mu? Tabii ki sekiz yüz on daha büyüktür diyorum. Ve e, sp-, kazanan sporcu da Sibel olur diyorum. Evet, yazılı senaryomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir ders geçmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.